Herkese merhaba arkadaşlar, ben karşınızda var için yepyeni Microsoft Psychologic bir PUBG videosuyla siz güzel izleyicilerin karşısındayım ama bugün o kadar bir güzel karşınızda değilim. Aslında bir sürü ayrı ayrı güzel habercikler var, bir sürü güzel olaylar var, yeni gelen çok güzel güncellemeler var ama hiç beklemediğimiz bir olay oldu. Ne alaka bunu bilmiyorum. Bunu hızlı bir şekilde ben de zaten iç tarafa soruyorum. Yani nedir ne değildir diye öğreneyim diye. Oyunumuza bildiğiniz üzere 29 Ekim'de ben hatta şurada bir ekran değiştireyim. Hızlı bir şekilde, çünkü oraya atlayıp orada sizlere bunu da canlı canlı göstermek istiyorum. Çünkü normalde ben şu an beta'dayım arkadaşlar. Siste birazcık kıstım. Runic gelsin artık muhabbetini de kapattım artık. Yani Runic, Runic, Runic diyorum ama dedik ki işte 29 Ekim'de ne güzel Galata Kulesi geliyordu. İşte Kız Kuleci'ye gelecekti. Ne güzel böyle şeycikler olacaktı. Bayağı tatlı bir olaycıklar yapmışlardı ama maalesef şu an girdiğim modda beta'da bildiğiniz üzere oyuna gelen şeyleri burada gördüğünüz şeyleri bir sonraki update'te hemen oyunumuza giriyordu. Maalesef ne oldu ne olmadı bilmiyorum. Bunları zaten araştırıp öğreneceğim hızlı bir şekilde ama maalesef oyunumuzda hem Galata Kulesi'ni kaldırdılar hem de Kız Kulesi'ni kaldırdılar. Neden böyle bir şey yaptılar hiçbir fikrim yok. Büyük ihtimalle diğer oyuncular şey demiş. Özellikle MENA tarafını düşünüyorum ben bu olayda şikayetler üzerinde. Çünkü NA falan bu olayı çok da umurlarında olduğunu düşünmüyorum. Zaten Çin tarafının ayrı bir muhabbeti var. Onların ayrı bir serverciği var ama yani büyük ihtimalle MENA tarafı bunu çok fazla dert etmiştir diye düşünüyorum. Hatta oralara atlayan birileri var. Dohçuklar onun. Normalde bizim burada, yanlış bilmiyorum değil mi Waffle? Normalde bizim burada bir tane Galata'mız vardı.
Aynen burada vardı. Bir de suyun karşı tarafından görünüyor.
Evet. Burada bir Galatacık vardı ama maalesef o yok. Hatta ben şuna şöyle bir silah alayım. Ne olur ne olmaz. Ayrıyetten bu bayağı daha farklı olayına bahsedeceğim. Böyle bir yercik var şu an. Gördüğünüz gibi hatta burada bu su şu anda bende gözükmüyor lan. Ana. Büyük ihtimalle şu an beta'da.
Ha, HDR'ı mı aldın abi? Yo. Ha, HDR.
Evet ben de anlamadım. Ben de anlamadım. Burada değişik muhabbet var ve gördüğünüz gibi zaten burada Kız Kulesi de olsun, Galata'da olsun ikisi de hiçbirisi yok. Allah! Ben zaten bunu bugünlerde dediğim gibi PUBG tarafıyla konuşup bir şekilde öğreneceğim. Neden kaldırıldığını da sizlere aktarmaya çalışıyorum. Gerçekten çok güzel olaylardan bir tanesiydi. Oyunumuza böyle bir olaycının gelmesi, işte bir de Türkiye'de bu kadar fazla oynanan bu oyuna, Türklerin bu kadar fazla beğendiği bu oyuna böyle bir şeyin gelmesi hepimiz için çok tatlı, çok mutlu bir habercikti ama maalesef gördüğünüz üzere burada çok da fazla anlatmaya gerek yok diye düşünüyorum ama gördüğünüz üzere abi bir şekilde oyundan kaldırıldı. Ben şeyi düşündüm, dedim ki acaba işte ondan önce işte Cadılar Bayramı gelecek, o gelecek, bu gelecek, işte Nusa haritası gelecek, bunlarla alakalı belki bir şeydir diyecektim ama hayır, Cadılar Bayramı etkinliği halen daha duruyor, Nusa haritası halen daha duruyor ama bu olaylar kaldırılmış ve zaten burada hangarcıklara falan bir şey yapılmamış. Bir yandan şeyi düşünüyorum, acaba tabii ki sizler de düşüncenizi yazarsınız yorumlar ama acaba Galata Kulesi'nin o hali içinde loot yoktu, onun için mi kaldırıla bir daha mı restore edilecek, ne bileyim Kız Kulesi'nde bir olaycık orada bir lootçuk çıkmıyordu, acaba ondan dolayı mı kaldırırlar diye düşünüyorum ama böyle bir şey olsaydı büyük ihtimalle bunu bize önceden haber edip bunu bize önceden söylerlerdi. Bu arada o yeni gelen araççığımız yok değil mi burada şu an?
O yok abi burada.
Yeni gelen araçlarımız var bu arada. Yeni gelen bomba araçlar var. Yeni gelen bomba silahları, yeni gelen bomba olaycıklar var. Zaten bunları şimdi izlediğin zaman anlayacaksın. Onları teke teke göstereceğim ama Burada normalde biliyorsunuz çukurlar mukurlar da tam adam akıllı yapılmıştı. Hatta buraya bisikletler gelmiş, evet. Bisikletleri bile getirmişler bu arada buraya.
Kız Kulesi'ni falan o Cadılar Bayramı moduna belki getirirler diyeceğim ama.
Sanmıyorum. Ben onu sanmıyorum. Bu işin içinde başka bir olaycık var. İnşallah önümüzdeki günlerde bunun, ben tabii ki sizler de bunu bilmek isteyeceksinizdir. Ben onu hızlı bir şekilde öğrenip sizlere aktarmaya çalışacağım. Burayı da dediğim gibi sizlere göstermek istedim. Çok fazla lafçı uzatmayayım. Hızlı bir şekilde artık yeni gelecek olaycıkları, özellikle yeni gelecek çok bebek gibi bir silahça M762G sizlere göstereceğim. Abicim kim sıkıyor lan bana? Bak zaten Galata'yı almışlar, ben de senin canını almayayım dedim, aldım. Neyse. Çok fazla lafı uzatmıyorum. Sizler güzel beğeniciklerinizi bu güzel videoya atarken ben de hızlıca abicim do Karadayı mı? Her neyse hızlı bir şekilde hemen yeni güncelleme olaycıklarına geçelim. Let's go. Ve karşınızda yeni oyunumuza gelecek M762'cik ve gerçekten hiç beklemediğiniz bir olaycık var bu M762'de. Gayet şuradaki bu mor desencik benim ayrı ayrı tutma yericinde mor olayı çok ayrı hoşuma gitti ama gördüğünüz gibi burada bir değişik bir efektçik bir efekt bir şekilde çıkıyor ama gerçekten benim en çok sevdiğim olaycığı bilirsiniz. Geliştirilen silahlarda Godzilla Kar 98'i çok seviyorum. Alanat'la ekrana bir ufak bir görselciğini gösterir onun. Gayet tatlı bir şekilde çıkan bir Loot Crate'de çok tatlı bir kutudaki çıkma hali var. Adam öldükten sonra kutu haline geldiğinde çok tatlı bir olaycı var. Bundaki olaycığı zaten şimdi göreceksiniz. Geliştirilmiş halleri bu şekilde. Ölüm mesajcığını ekrana gördüğünüz gibi burada ayrı bir ejderhacık var. Bebek gibi bir ejderhacık var ve gerçekten güzel bir şekilde yapılmış bir M162 10 numara 5 yıldız. Ekrana geliş şekli bir de bunu firavunla düşünüyorum da bebek gibi olacaktır diye düşünüyorum. Burada birazcık zaten değişik bir süslemeci var. Bunu üzerine tam monte edememiştir. Daha doğrusu tam adam akıllı çıkmamıştır. En gelişmiş hallerinden bir tanesinde son böyle güzellik olarak üzerindeki gördüğünüz görsel ekranda gördüğünüz gibi gerçekten 10 numara 5 yıldız. Baya baya beğendiğim bir olaycık ve artık en güzel olaycığa geliyoruz sizlerle beraber. Loot Crate hali gerçekten çok iyi. Bak ciddi anlamda bu parasını hak eden bir olaycık olacak. Eklentiler zaten. Eklentiler büyük ihtimalle öyle çok kullanılabileceği eklentiler değil. Silahın zaten bu şekildeki hali çok güzel. Özellikle o baştaki o morcuk keşke gitmeseymiş ya. O morcuğun gitmesi beni üzdü. O tutma yerindeki morcuğun gitmesi beni bayağı bir üzdü. Uzatılmış, öyle bir uzatılmış. Harbi uzun anlayışını bu uzatılmışa yapmışlar. Harbi öyle bir uzatılmış yok kardeşim. Silahtan büyük uzatılmış olmaz. Ama şu olaycık çok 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 güzel. Bakar mısın abi buna?
Bayağı iyi.
Bu kesinlikle insan zannedilir. Yani bunu bir adam vur, buna ben sıkarım. Aynı nasıl Godzilla'da böyle bir muhabbetçik var. Bu da gayet 10 numara 5 yıldız olan olaylardan bir tanesi. Bence çok güzel. Bence çok iyi. Ve hiç üzülmeyin. Birazdan göreceğiniz şeylerde gerçekten çok da sevineceğiniz olaycıklar da olacak. Bu M7'nin kutucuğu, M7'nin gayet de güzel tatlı bir çantacı var. Kıyafetçini burada göremiyoruz maalesef ama bu çantacık da güzel. Morumsu falan. Bak bayılırım ya. Böyle şeyle bayılırım. O tavanın etrafında galiba o tavan arkasında G mi yazıyor? What?
Aha. Ne diyorsun ya?
Nice. Tavam geliyor, tavam. Tavam geliyor be kardeşim.
<laughs>
Bakar mısın ya? Ve asıl olayımıza gelelim.
Zaten öldürme mesajlı arabaların geleceğini biliyorsunuz ama şu an göreceğiniz şeyler gerçekten 10 numara 5 yıldız olaycıklar. Bu bizim bir tane Jeep'ciğimizin, yani bu benim G-Class'ta gördüğünüz bu olay ve bu Robust dediğimiz muhabbet. Ben size bunu da hızlı bir şekilde göstereceğim bir saniye. Bu Robust Car dediğimiz muhabbet bizim Çinlilerde, Tokucuklarda çok olan bir olaycık. Gördüğünüz gibi yani sadece bu Mitsubishi'nin özelinde bir olaycık değil. Bu Robust dediğimiz olay bir modül olarak düşün, bir konsept olarak düşünün bunu. Böyle değişik bir Robust tarzı, bu tarzları da görebiliyorsunuz. Farklı farklı modelciklerin Robustçıkları var ama buradaki Robustçık burada gördüğünüz gibi olacak. 10 numara 5 yıldız bir şekilde gelecekler. Arabanın zaten şimdiki halini buradaki öldürme mesajını da görüyorsunuz. Demeyecek gösterdiğim arabanın aynısı şekli olarak. Bu renkçiyi de çok güzel. Sarı şekli, sarı renkçi var. Siyah renkçi var. Siyahındaki renk gerçekten çok iyi. Bakar mısın şuna ya? Harbiden 10 numara 5 yıldız bir olaycık geliyor. Büyük ihtimal bir 100 bin 200 bin uca gidecek buna. Böyle düşünüyorum çünkü G-Class'ta böyle bir olaycığımız yok.
Net.
Bu Lamborghini'ye ya da ne bileyim ona benzer modellerin bir devamı olarak gelmiyor arkadaşlar. Bilgi dahiliniz olsun. Bu farklı bir model olarak gelecek Robust'lar. O yüzden bir tık sıkıntı çıkartacak. Bu da diğer renkçi. Aslında gelebilir. Bizde bir tane daha böyle bu arabanın renginde bir araba vardı. Belki de bir Lambo'ya falan gelecektir bu. Ya bir anlaşmalı arabanın da üzerine gelebilir bu arada bu olaycık. Bu ayrıyetten bizim o Kupar dediğimiz muhabbeti de gelecek gördüğünüz gibi. Warp olarak geliyor. Warp'taki de kasıt buradaki işte arabanın üzerindeki ekstra bu renklendirme modifiyesi olarak düşünün. Zaten şuradaki çıkacak renklerden de anlayacaksınız. Gördüğünüz gibi böyle renklerin birleşiminden olan bir şey ve en iyisi bu olabilir. Şu an ekranda gördüğünüz şey gerçekten en iyisi olabilir. Bunun da öldürme mesajları, artık araba öldürme mesajları gerçekten çok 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 iyi şekilde ilerliyor. Ben bunu çok beğenmedim. İki arabada da aynı model var ama ben bunu çok beğenmedim. İkisinin de ortadaki modeli gerçekten 10 numara 5 yıldız. Benim en çok sevdiğim özellikleri şu oldu. Bak, bakar mısın şuna ya? Böyle bir şey yok kardeşim. Gerçekten adamlar bunu 10 numara 5 yıldız yapmışlar. Her neyse ve Cadılar Bayramı muhabbetini biliyorsunuz. Cadılar Bayramı kutusunda adam akıllı ne geleceklerini ben oradaki videolarda, daha önceki videoda bir sinematik olarak göstermiştim ama Cehennem Alkemici'yi tabii ki geliyor oyunumuza. Daha önceki yine gördüğümüz bu kıyafetçik, bu gene cadı kıyafetçi de gene gelecek. Frankenstein'ın olayı da geliyor. Pochinkenstein, yani Pochinkenstein olarak geçiyor. Gene bu korkuluk seti de geliyor. QBSG'miz oyunumuza geliyor ve gördüğünüz gibi aşağıda burada gördüğünüz bir mumyacık var. Mumya setçiyi tekrardan oyunda çok fazla istek olduğundan dolayı, ki mumya seti de aslında Cadılar Bayramı'na bir tık da uyumlu olan bir mod olduğu için o yüzden buraya da mantıklı bir şekilde tekrardan oyunumuza getiriyorlar. Bilgi dahiliniz olsun, yani mumyayı alamayanlar üzülmesin, tekrardan oyunumuza mumyacık gelecek. Sarı mumya halen daha bekletiliyor. Ben onun yakın bir zamanda geleceğini biliyorum. Geleceğini de düşünüyorum. Gelecektir ama ne zaman gelecek bilmiyorum. Onu da sizlere zaten ilk öğrendiğim anda aktarmaya çalışacağım. Bunlar zaten bildiğimiz olaycıklar. Burada korku gecesi, aslında Horror Night Crate dedikleri korku gecesi. Galiba bu da o zamanlara gelecek kutu olacak. Büyük ihtimalle bunu da o zamanlara getirecekler.
Bunu o zamanlara denk getirirler büyük ihtimal.
Bu da çünkü Cadılar Bayramı'na hemen hemen uyan olaylardan bir tanesi. Ömer abi hoş geldin bu arada.
Hoş bulduk.
Bu kırmızı kıyafeti hatırlıyorsunuz. Bu olaycı ki bu da zaten gördüğünüz gibi bunun da içindeki çoğu olaycık gene, ay Zamanında ne ben bunu böyle bayıla bayıla almıştım ya. Ve gene dediğim gibi bu setçiklerimiz de zamanında olan setçiklerimizi gene bir şekilde pişirip önümüze PUBG Mobile getirtiyor. Daha fazla UC'mizi nasıl alabilir? Bu kadar alabilir. Böyle alabilir gerçekten. Bombacık, bu bomba ölüm mesajlı bomba değil miydi? Ölüm mesajlı bomba da geliyor geri. Güzel. Bunu alamayan çok oyuncu vardı çünkü. Ya Cadılar Bayramı oyunu birazcık canlandıracak. Ben öyle düşünüyorum. Tabii ki buradaki araççıklar, motorcuklarımız devam ediyor. Bir tane Uzi'ciğin kutucuğu geliyor. Gene bu da bir özel kutu tarzında gelecek ama özel kutu gibi değil. Ben buradaki setçikleri çok beğenmedim. Bir tane galiba burada beğendiğim bir set var. Bu muydu? Yok yok. Galiba burada değil. Bir tane geliştirebilir Uzi'ciğimiz geliyor bu arada. Ben bunu öyle çok önemli bir olay olarak görmediğim için geçiyorum. Gene o piyano UMP mi? Oğlum değil de çok güzel lan bu. Bu geliştirebilir değil mi?
Tükürdü.
Piyano UMP'sine benziyor bu arada. Öldürme mesajı var ya direkt kendiliğinden full. Ona benziyor, ondan bin kat daha güzel. Bence buna bir şey getirirler. Bence bunun da bir farklı bir özelliği olur. Baksana. Gerçi bu kadar güzel olan şey de geliştirilmiş olmuyor. Gene gördüğünüz burada bir tane M4'cüm var. Zaten çoğu kişi görmüştür ama yeni bir tane oyuncumuz var. Yeni girişte bir M4'cü gelecek. Baya baya güzel. Onu da göreceğiz birazdan zaten biz. Ve bir diğer kutucuğumuz. Ben bu kutu da zaten eski kutulardan bir tanesi ama içini birazcık değiştirmişler. İçi, oy, kıyafet güzel. Kıyafet güzel. M4 de güzel. Geliştirebilir M4 olmamasına rağmen güzel. Kasçık ehme.
Kazmış.
Çanta çok iyi be. Deri ceket. Retro tarzı polis çantası diye geçiyor bu. Ay! Dikenli kask da geliyordu, doğru. Dikenli kask da daha sonra yeni bir kutuyla gelecek.
Evet.
Bunlar dediğim gibi çok fazla milletin sevdiği ve istediği en fazla şu güne kadar yatırılmış UC'ler bunlara gittiğinden dolayı arkadaşlar bombacık da çok güzelmiş ama kullanamıyoruz. Dediğim gibi dikenli kasçık da önümüzdeki zamanlarda tekrardan oyunumuzda güzel bir yerini alacaklar. Bilgi dahiliniz olsun. Hemen bir sonraki kutuya doğru ilerleyelim. İki tane kafalık var.
Ya bunu
Bu setler vardı zaten. Yoktu. Bu ne lan?
de bir yere getirecekler tam.
Evet.
Ne değil.
Bunların bir tık vardı. Kozmik kafası falan var. Bunlar öyle çok çok önemli şeycikleri. Bunları hızlı bir şekilde geçiyorum ve bu da oyunumuzdaki yeni M4'ün kutucuğu arkadaşlar. Bilgi dahilinizde olsun. M4 geldiği zaman bunlarla beraber gelecek. Kaska bakmayın. Gerçekten kaskı ben de anlamadım. Şimdi kafasında da göreceğiz zaten ama. Harbiden ne alaka? Silah Paris, kafa Suriye.
Suriyeli olmuş.
Seviye 1 hadi seviye 2'si bir tık tatlı. Harbiden eşek partisi, Donkey Party Helmet, yani eşek kaskı harbiden. Partileyen eşek ama bu. Garip. Garip. Anlam veremiyoruz arada bir ama bu böyle güzel bir M4'ün kutusunun böyle olmaması lazım diye düşünüyorum ve bu da zaten bir daha önceki videolarda zaten sizlere aktarmıştım. Bu öyle bir oyuna M4'cük geleceğini, 8 seviye bir M4'ün geleceğini sizlere söylemiştim. Öldürme efektinde içinden böyle değişik bir, bunun bir sembolü olan bir şekilcik çıkıyor arkadaşlar. Bilgi dahiliniz olsun. Bu ne be böyle? Harbiden iyi yapmışlar bunu. Gerçekten güzel yapmışlar. Burada hemen öldürme mesajına geçelim. Öldürme mesajına tabii ki bir tane anka kuşu misali dediğimiz bir olaycık. Gayet böyle gagasıyla gözüken bir olaycığımız var. Bence baya baya perfect bir durum bu da. Bunun gelmesi de baya baya güzel bir durum. Yanına böyle bir değişik bu süslemeleri gerçekten neden böyle yapıyorlar hiçbir fikrim yok. Son halini zaten göreceksiniz. Son halindeyken bizim diğer silahlar gibi böyle değişik bir Bunda duman, duman diyorum, toz tarzında bir şeycik geliyor. Silahın etrafını parlatıyor ve gökyüzündeki yıldızların şeklini alırcasına güzel bir efekt veriyor ekrana. Bu da gayet gayet güzel. Onun yanı sırasında kutusuna bakalım. Kutusuna bildiğiniz piramidi çıkartıyor değil mi? Evet. Daha önce söylemiştik bunu. Bayağı iyi bir olay. Çevrile çevrile aşağıda sanki o şeycikler, o müzik çalan kutucuklar gibi kendi kendine dönen bir olaycık yapmışlar. Güzel yapmışlar gerçekten ama FPS düşürücü hareketler diyebiliriz. Şöyle işte, oy evet, ben bunu göstermiştim daha önce. Doğru, şimdi hatırladım.
<laughs> Kuştan hatırladın değil mi abi?
Evet, kuştan hatırladım.
O <laughs> drop yiyen.
O kuş fena bir kuş abi. Fenerlilerin hadi gözü aydın. FPS düşer ya ve FPS düşer. Bu tam emin değilim. Şimdi göreceğiniz olaycıklarda tam emin değilim. MK20 normalde MK12 var bize ama MK20 de bence bizim oyunumuza gelecektir. Çin'e geldi. Genellikle artık bu aralar dediğim gibi Çin'e gelen olaylar bize de gelme şansı yüksek oluyor. Emin değilim. Kesin gelecek demiyorum ama gelebilitesi, yani olabilitesi yüksek olaylardan bir tanesi. Oyunun kaderinde şansını değiştirecek bir silah değil kendisi. MK12'nin daha güçlendirilmiş hali diyebiliriz kendisine. Gene tak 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 SLR tarzı vuruş atabileceğimiz bir silah kendisi. Ve zaten oyunumuza da burada, gerçi bunu tam olarak göstereyim ama burada zaten oyunumuza da bildiğiniz üzere yeni gelecek araççığımız var. Bu yeni araç artık oyunumuzun yeni evet milli, yani aslında bizden Kız Kulesi'ni aldılar.
Bildiğin Kartal.
Galata'yı aldılar, bunu verdiler diyebiliriz. Harbiden bunun üzerine ben bir de bir yarışmaya katılırım.
<laughs>
Bizim kaplamayı çünkü Mamicik yollayamadı. Çok da bir şey diyemiyorum kendisine işlerden dolayı. Ama bunun üzerine bir kaplama yapıp tekrar biz oyuna getirttik bunu. Ben size söyleyeyim arkadaşlar. Bu artık gerçekten gurur diye dolaştırabiliriz. Bu bayrakları da asarız üzerine, bütün Erangel'ı fethederek, yemin ederim. Böyle bir olaycığımız var. Yeni gelecek kart alacak. Böyle bakınca bir Recep İvedik vibe'ı var da gayet gayet sürüşü kolay. Sürüşü gayet rahat. Mermiyi bir tık daha fazla yiyecek ve oyundaki motor sürme yazılımına da bir olay geliyor. Normalde motordayken işte yatarken işte karakterle beraber yatıyordu ama bu sefer artık eğim de verebileceği bir pozisyon olacak. Yani siz şu an görebiliyor musunuz? Ha, şu an ortada görebiliyorsunuz. Ama daha iyi anlayabilmeniz için ben şöyle bir şey yapacağım. Kameramı yukarıya alacağım. Gördüğünüz gibi motoru bir sağa bir sola yatırırken bir yandan ayakla normal gerçek hayattaki motoru sanki birazcık daha gerçekçi bir hal yapmak istediler. Ondan dolayı böyle bir olaycık getiriyor. Öyle bir yenilik getiriyor. Bilgi dahilinizde olsun ve bu, hazır olun, uzay artık uzay muhabbeti bu. Artık bu Elon Musk muhabbetine kadar gidebilecek bir olay. Bu Çin'de var arkadaşlar şu an. Çin'deki olan bu şey normalde çok geleceğini düşünmüyorum böyle olayların ama böyle nerede FPS düşürecek, nerede böyle oyunumuzun, cihazımızın içine edebilecek bir şey varsa PUBG Mobile tabii ki bunu getirir diye düşünüyorum. Öyle bir olaycıklar oluyor çünkü. Gerçekten milletin isyan ettiği şey böyle oyuna hayvanımsı dinozor yürümesin, ne bileyim buradan çıkıp bir tane adam haritayı gezmesin falan. Bize normal piramidimizi getirin, bize normal runi'mizi getirin diye bir izleyici kitlesi var ama genellikle PUBG bizim dediğimizin tam tersini yapmakta üstün olmadığı için benim düşüncem bunu oyuna getireceklerdir. Çin tarafında uzaya gidebilme modu ve astronot olabilme olaycığınız var. Bu olaycığa siz bindiğinizde, bu olaycığa siz geçtiğiniz zaman yukarıda lootunuzu yapıp tekrardan paraşüt atarmış gibi aslında siz roketle tekrardan Erangel'da istediğiniz bölge, daha doğrusu onun size Yolladığı bölgeye gidebiliyorsunuz. Oradaki lootlarınızı alabiliyorsunuz. Bir kakış süresi falan var. Ben geleceğini düşünüyorum aslında. Bu modu da bir girip Çin'de oynamak istiyorum. Eğer isterseniz. Gerçi pingimiz çok olur ama bir Çin serverinde girip oynanabilir. Gördüğünüz gibi burada astronot oluyorsunuz ya. Olamaz böyle bir şey. Bu baloncuklardan falan lootlarınızı alıyorsunuz. Gördüğünüz gibi seviye 2 kasçık var, kitçik var. Burada yön vere vere belli bir süreniz var. Buradaki büyük ihtimalle havalandırma, hava alma olaycı. Militerin üstündesiniz halen daha gördüğünüz gibi. Buradaki lootları alıyorsunuz. Belli bir süre bittikten sonra hop o sizi tekrardan Erangel'da haritanın bir yerine doğru atacak.
Bir şey takıyor.
Üste gidiyorsunuz önce. Daha doğrusu üstteki muhabbette de işte burada artık ne yapıyordu? Bir şeyleri bir takıyordu burada.
Burada değişik bir şeyler yapıyor. Bir şey tamir ediyor gibi.
Burada bildiğin uyduyla oynuyor anasını satayım. Uyduyla oynuyor. Harbiden uyduyla oynuyor. Gerçekten mükemmelsin oyun. Belli bir süre veriyor size burada. Siz bu süreyi aldık. Oo. Hızınıza göre loot şekli de var bu arada. Bu normalde mobil oyunlarda çok olan bir olay bu. İşte belli bir sürede saniyede yapınca 3 yıldız ya da 2 yıldız. Buradan da ekstra lootçuklarınızı alıp tekrardan sizi haritanın bir bölgesine doğru yolluyor. Çin gerçekten abarttı bu olayları. Keşke bize de böyle kaldıran Çin gibi bir şey olsa.
<laughs>
Sistem olsa bizde de elimiz öyle telefon. Allah! Ben bunun Çin'de oynamak istiyorum harbiden. Bu şekliyle ananı. Karpuz mu? Red Zone'un şeklini gördün mü?
Evet.
İzle.
Bizde de bu tarz değişik bir farklı var şu an.
Hayır, büyük ihtimalle bu roketimsi. Bu moda özel roketimsi yapıyorlar. Normalde bize daha büyük böyle bomba gibi düşüyordu da roketimsi yapıyor. Böyle karpuz marpuz yeme muhabbetini çok ayıkamadım bu arada. Bu muhabbetçiyi çok beğenip basmadı. Hızlıca göstereceğim başka bir şeycik daha var son olarak. Tekli silahlara bir parça taktıktan sonra artık burst, tekli ve tam otomatik şeklinde kullanabileceğiniz bir olaycık geliyor. Gördüğünüz gibi burada bir M16 ile bir SKS'cik ve birazdan da bir mutantçık göreceksiniz. Bir parça takıp bu parça sayesinde otomatik bir şekilde sıkabiliyorsunuz arkadaşlar. Ekranda gördüğünüz gibi. Çok mantıksız. Gerçekten çok mantıksız bu olay. Normalde PUBG Steam'de olan bir olay değil. Benim bildiğim kadarıyla PUBG Steam'de olmaması lazım ama bu parçayı taktıktan sonra artık bu tekli silahları tam otomatik şeklinde kullanabiliyorsunuz. Bu mutant da var, M16'cık da var, SKS'cik de deniyor mu ona bakıyorum ben bir. SKS'cik de denemiyor ama galiba SKS'de de var ya. Abi bilmiyorum, SKS'de olmayabilir. Onda çünkü öyle bir burst muhabbeti yok. Burst olan silahlar zaten mutant ve ağır olan M16'da olduğu için. Bak mutant'ta da adama baksana abi. Mutant'ta nasıl sıkıyor. Şaka gibi. Mutant zaten çok güçlü bir silah.
Ne çok değişik olmuş ama.
Mutant zaten çok güçlü bir silah. Ciddi anlamda çok güçlü bir silah. O burst'ü attığınız zaman direkt seri giden bir silah. Düzgün giden bir silah. Eğer bunu otomatik haliyle getirirse M762'den artık AKM'yi çöpe atın. Artık yakında herkes Mutant'ı çok daha seri ateş ettiğinden dolayı kullanacaktır. Bu itemden dolayı, bu ekipmandan dolayı. Gördüğünüz gibi o ekipmanı taktıktan sonra rahat bir şekilde kullanabiliyor ama galip
Bu arada SKS'de de var bak orada.
Evet. Ama burada çıkartıp vuruyor.
Parça ona takıyor işte. Şeye.
Önce çıkartıp vuruyor şey yani tek sıktığını
SKS'ye takıyor.
Evet.
denetliyor.
SKS'de de var. Evet, SKS'de de bu parça sayesinde gayet rahat bir şekilde tam otomatik atabiliyor. Artık yeni güncellemelerimizin de bir sonuna gelmiş bulunmaktayız. Elimden geldiği kadar bunları size aktarmaya çalıştım. Elimden geldiği kadar bu gördüklerimi sizinle paylaşmaya çalıştım. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Eğer video çok hoşunuza gittiyse videoyu beğenmeyi ve fikirlerinizi, düşüncelerinizi bu yeni gelecek olaylarla, özellikle Galata'yla ikizler muhabbetiyle yorumlara belirtmeyi sakın ama sakın unutmayın. Elimden geldiği kadarıyla yorumlara bakmaya çalışıyorum. Zaten dediğim gibi ekrandaki gördüğünüz videolardan hangisini izlemek isterseniz o videocuklara tıklayıp geçip onları izleyebilirsiniz arkadaşlar. Kalın sağlıcakla diyorum. Kendinize iyi bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Bye bye.